Şeytan Allah'a sığınırım ne başka bir yer.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Elbette yeryüzüne ve üzerindekilere biz varis olacağız ve onlar bize döndürülecekler. Kitapta İbrahim'i de zikret, gerçekten o doğruyu söyleyen bir peygamberdi. Hani babasına demişti, babacığım işitmeyen, görmeyen ve seni herhangi bir şeyden bağımsızlaştırmayan şeylere niye tapıyorsun? Babacığım gerçek şu ki bana sana gelmeyen bir ilim geldi. Artık bana tabi ol, seni düzgün bir yola ulaştırayım.
Ve babası da müşrik. Hazreti İbrahim babası da müşrik. O da yobaz yani. Evet.
Babacığım şeytana kulluk etme, kuşkusuz şeytan Rahman olan Allah'a baş kaldırandır.
Şimdi bunlar nasıl şeytana hizmet ediyor? Allah'ın demediğini peygamberin aleyhine olarak, sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine olarak peygamber dedi diye ortaya çıkarıyorlar. Ve dünyada peygambere karşı acayip bir öfke meydana getiriyorlar. Peygamber dedi ki diyor, kadınlara danışın, tam aksini yapın. Bütün dünya kadınlara bir hakaret bu. Bütün dünya kadınlarına karşısına alan bir ifade. Sırf bu ifadeyle bile İslam yok olur. Allah esirgesin. Ya bir kadına desen ki sen yarımsın, senin her dediğinin tersi yapılacak. Ya kadını sen dünyadayken öldürmüş oluyorsun. Haşa hayvan yerine koyuyorsun. İnsana kabul etmiyorsun. Ne kadar korkunç bir şey bu ya. Kadın diyor ki bugün dışarı çıkalım, bak hava çok güzel. Hep beraber çocuklarla bir yemek yiyelim. Yok diyor, evde oturacağız. Kadın diyor ki hava yağmurlu, bugün dışarıya çıkmayalım, evde oturalım diyor. Hadi yürüyün çıkıyoruz diyor. Ya bu ne sinir bozucu bir şey bu ya. Böyle bir Müslümanlık anlayışı olur mu? Bu işte şeytanın uydurması. Bu şeytanın uydurmasıyla Müslümanlığı mahvettiler. Bunlarla. Bu kaç tane böyle uydurma? Yüzlerce, binlerce. Bak sırf bu bir tanesi yeter ya İslam'ı yeryüzünden kaldırmak için. Yani kadın yarım varlıktır demek yeter. Yani insan kabul etmiyorsun. Yani çocuğa diyorsun ki yavrum senin annen insan değil, yarım varlıktır, haberin var mı diyorsun. Baba diyor ki kızlarına, yavrum diyor siz hepiniz yarımsınız. Bak benim oğlum bu, bu tam diyor, bütün diyor. Ya bu nasıl bir vicdansızlık bu ya? Adam bunu duydun mu dinden imandan çıkar. İslam'a karşı olur. Yine Cenab-ı Allah'ın yardımıyla din ayakta kalıyor. Ya çoktan yeryüzünden silinip giderdi. Çoktan kıyamet kopardı. Böyle hakaret olur mu ya? Kadına danışılacakmış, tam tersi yapılacak. Ama dikkat edin bak bu sadece bir tanesi.